Merhaba dostum, videoma hoş geldin. Bugün elimde mükemmel bir ürün daha var. Ee, Birçok marka var. Bu cihazı neden satın aldığıma kısaca bahsedeyim. Sonra kutu açılımını yapalım. Kısa bir test yapalım ve videomuzu bitirelim istiyorum. Şimdi size hikayesini anlatayım. Sonra kutu açılımına geçelim. Arkadaşlar, geçen gün bir arızaya gittim. Yalnız başımayım. Bir kabloyu bulmam gerekiyor. Aradım taradım, yok, bulamadım. Ee, sonra neyse farklı yöntemler denedik. Eski usul elektrik vererek falan denedik. Kabloyu buldum sonuç itibariyle. Ama benim o kadar çok zamanımı çaldı ki ve o an dedim benim neden bir kablo bulucum yok. Ve hemen girdim Google amcaya, bir kablo bulucu araştırdım ve bu U T altı yüz seksen iki D modeli olan Unit markasının bu kablo bulucusunu satın aldım. Şimdi e, geldiğinde kutuyu aç. E, kırık çatlak var mı diye ya da çalışıyor mu bozuk mu diye, eğer bozuksa iade edecektim. Ee, bir kontrol amaçlı açtım. Ee, küçücük bir test yaptım. Çalışıyordu ve tekrar paketledim ki size kutu açılım videosu çekebileyim diye. Şimdi çok detayda sizleri boğmadan bu cihazın içeriği nedir ne değildir hemen bir kısaca bakalım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, tabii pilleri ben çıkarttığım için pillerin jelatinleri yok. Şöyle G P'nin bir tane Supercell pilini yanına koymuşlar. Kutu içeriğinde başka bir şey yok. Şurada bir takım özellikleri yazıyor. Tabi bunlardan, özelliklerinden çok bahsetmeyeceğim. Burada e, size gösteriyor, aslında tarif ediyor. Bu cihazın nasıl kullanılacağını tarif ediyor. Burada on üç madde var. on üç maddede size bu cihazı tanıtıyor. Cihaz hakkında bilgiler veriyor. Fakat Türkçe dil seçeneği yok. Bu tamamıyla İngilizce olarak burada e, anlatılıyor. Neyse. <clears throat> Böyle bir tane kullanım kılavuzu var. Bunu da kenara koyuyoruz. İki adet pilimiz çıkıyor kutunun içerisinden. Bir tane şöyle e, sinyali gönderen e, cihazımız çıkıyor. Bir tane de sinyali alan, yani aslında bulan, o bize bili bili sesi veren cihazımız kutunun içerisinden çıkıyor. Şimdi önce pillerimizi takmamız gerekiyor. Şöyle açıyoruz. Gördüğünüz gibi dokuz voltluk piller var. Bunları yanlış takmanıza imkan yok. Herkes bunları takabilir. Şöyle bastırarak pilimizi takıyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar ama bu şişti burada. Evet, e, şu an bunun pilini taktım. Diğer cihazımızın da pilini takalım. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cihazımız bu kadar. İki parçadan oluşuyor. İki prob, bir tane de şöyle bir şeyden oluşuyor. Jack'tan oluşuyor. Şimdi temelde bu cihazlarla telefon kablolarını veya network kablolarını bulmak için, zayıf akım kablolarını bulmak için bu cihazlardan yardım alıyorsunuz. E, fakat dediğim gibi eğer içeriğinde kabloda enerji olmayan elektrik kablolarında da kablo bulucu olarak kullanabiliyorsunuz. İki adet prob var burada. E, kırmızı ve siyah olarak. Bunu iki farklı kabloya takabilirsiniz ve iki farklı kablodan da sinyal alabilirsiniz farklı farklı. Şimdi biraz sonra küçük bir test yapacağım.
O testimizde de zaten kabloyu nasıl bulduğumuzu, cihazın nasıl ses çıkarttığını hep birlikte görmüş olacağız. Çok fazla anlatılacak bir şey yok cihazın üzerinde. Ben de açıkçası kullanmayı tam olarak bilmiyorum. Zaman içerisinde deneyimleyip deneyimlerimi sizlere aktarabilirim. Şu an bu cihaz yeni geldi ve kutusunu açıp hani ilk izlenim olarak nasıl bir şey diye size göstermek istedim açık. Şimdi buradan e, ton olarak getiriyoruz. Ton yazan kısmı. Buradan da basıyoruz. Bunu bastığımız zaman bu aktif oluyor. Şimdi burada sesi en kısıkta. Yan tarafta bir ses açma, kapama, yani ses kısma, ses çoğaltma e, şeyi bulunuyor. Joystick mi denir? Böyle tekerlekli bir tuş bulunuyor. Bunu böyle kaldırdığımız zaman şu an en sona getirdim. Gördüğünüz gibi bastığınızda hemen bili bili olarak ses gelmeye başlıyor. Şu an cihazın yakınında olduğu için bize bu sesi veriyor. Bakın e, probe önemli. Probe ne kadar yakınsa ses o kadar yakın gelecektir. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu e, bir kabloyla deneyeceğim ben ve nasıl ses verdiğini veya nasıl cihaz e, bulma işlemi gerçekleştirdiğini size böyle kısacık bir test kısmıyla göstereyim. Ondan sonra videoyu bitireyim. E, şimdi bu kısım sinyali gönderen kısım arkadaşlar. İkisinin de içerisinde dokuz voltluk kare pil var. E, ikisine de pil takıyoruz. Bu pil sayesinde sinyaller gönderiyor kablodan, yani küçük bir enerji gönderiyor ve o şekilde birbirini tetikliyor, tepkimeye giriyor. Şimdi şu cihazı şimdi nasıl yapalım? Şöyle yapalım arkadaşlar. Elimde D T sekiz kablosunun içi var. Şuradan bir tane çıkartayım. Kablo çıkartayım buradan. Ve böylece bir test gerçekleştirelim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın şimdi kırmızı probumu buraya tak, gri olan kabloya tak. Cihazımızı ton moduna aldım. Şöyle cihazı biraz uzak noktaya koyuyorum. Şimdi burada bir sürü kablo var. Bunu birazcık daha uzaklaştırayım.
Arkadaşlar yakın mesafede olduğu için e, çok iyi sinyal alıyor. Yani şu an e, bir metrekarelik bir alan içerisinde olduğum için sürekli ötüyor. Bunu uzak mesafede denemek lazım ve o kadar da uzun bir kablom şu an maalesef yok. O yüzden deneyemeyeceğim. Bunu alıp gidiyorsun abi kablonun diğer kısmına. Orada altı yedi tane kabloyu sırayla tuttuğun zaman yakınlaştığında, e, yakınlaştığı zaman ses yükseliyor. Birazcık uzaklaştırdığın zaman ses az geliyor. Az önce de burada olduğu gibi. Fakat şöyle çoklu kablolarda kabloların bir tanesine eğer e, bağlıyorsan şeyi, probu bağladın diyelim şuraya. E, diğer kısma gittiğinde on metre ilerideki kablolarda kablo uçlarına baktığında şunlarda ötmüyor. Pembede, sarıda, yeşilde, diğer renklerde ötmüyor. Sadece bağlamış olduğun kabloda prob ötmeye başlıyor. Mesela biz gri olana bağlamıştık. Sadece gri olanda ötüyor. Ama burada bir metrekarelik alan içerisinde olduğumuz için prob sürekli ötüyor. O yüzden e, bunu uzak mesafede denemek lazım. Kapsamlı bir e, test videosunu size daha sonra çekerim. Ama mantık olarak cihazın nasıl çalıştığını görmenizi istediğim için hani bu kısmı da videoya eklemek istedim. Ses azalıyor. Yaklaştığı zaman şiddetli ötmeye başlıyor. Böyle olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bir cihaz daha gösterdim. Eğer elektrik işiyle uğraşıyorsanız kesinlikle işinize yarayacağını düşündüğüm cihazlardan bir tanesi. Bu model olarak U T altı yüz seksen iki D olarak geçiyor. O şekilde isimlendirilmiş. Diğerlerine sadece jack takım takarak çalıştırabiliyorsunuz. Bunun üzerinde prob var. Dediğim gibi ben şebeke normal ev tesisatlarındaki boş kabloları bağlantı yapmadan önce kabloları bulmak için bu cihazı satın aldım. Ve deneyimlediğim zaman sizlerle deneyimlerimi tekrardan paylaşırım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.